Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Safiş'in El Emekleri. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin inşallah. Bugün hanımlar tekrar çok güzel yazlık bir model. Her şeye kullanabilirsiniz. Ama çok güzel bir model. Şöyle iki şişimle tekrar şöyle ilmeklerimi attım ki şurada bir darlık oluşmasın diye. Çünkü alt zeminimiz bize lazım. Alt zeminde tekrar şey yapacağız, model yapacağız. Onun için çok güzel bir model olacak hanımlar. Bundan eminim. Şöyle kenar ilmeğimi tekrar örmeden alıyorum. Şöyle düz örüyoruz hanımlar. 3 sıra. 3 sıra düz öreceğiz. 3 sıra düz ördükten sonra, yani bu taraftan düz, arka taraftan ters olarak Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum hanımlar. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin inşallah. Evlerinize bereket versin. Rabbim cümlenizin sağlığına daim etsin. Hastalara şifa, dertlere devalar versin inşallah. Borçlara edalar nasip etsin Yüce Rabbim. Her bir takipçimin inşallah nerede varsa Rabbim her dileklerini kabul eylesin. Bakın hanımlar, şimdi bu şekilde hepsini düz yapıyorum başa kadar. Başa düz, arkadan da ters yapacağız. Bu şekilde. Şimdi başa kadar bu şekilde göstereyim. Hemen arka kısımdan ters olarak geleceğiz. Çok fazla kısa kısa buralarına geçeceğim. Çünkü buralarda düz yapacağız. Zaten iki sıra düz yaptıktan sonra bir alt zeminden lastik oluşturacağız hanımlar. Çiçekli bir lastik yapacağız alt kısmına. Şöyle dönüyorum hanımlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şu şekilde ters yapıyorum. Bakın, ilmeğim ipim benden tarafta, ters yapıyorum tamamını. Şu şekilde. Şimdi başa kadar bu şekilde gidiyorum. Arkadan tekrar modelimizi oluşturacağız ön kısımdan. Şimdi hanımlar modelimizi burada oluşturacağız artık. Şöyle bakın. Bir düz örüyorum. Kenar taraftan şöyle arttırıyorum. Buraya lastik yapacağız. Çok güzel çiçekli bir lastik yapacağız hanımlar. Şu şekilde biraz da ışığımı uzak tutayım. Çok parlama yaptı. İstiyorum ki çok net olsunlar. Ama bazen böyle oluyor hanımlar.
Açıyı tutturmak zor oluyor. Şöyle bakın, hemen tekrar kesme işlemini uyguluyorum. Başına bir doladım. İki tane kesiyorum. Başına bir doladım. İki kesim yapıyoruz. Başına bir doladım. İki tane kesiyorum. Başına bir doladım. İki tane kesiyorum. Hepsi bu kadar hanımlar. Hemen başa kadar gidiyorum. Bakın hanımlar, şimdi kenar ilmeğimde arttırıyorum bir tane. Şöyle kesiyorum. Gördüğünüz gibi bir tane düz örüyorum. Şimdi arka kısımdan hepsini ters yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve hepsini ters yapıyorum. Bakın. Bir iki sırada bu şekilde öreceğiz. Bu taraftan ters, öbür taraftan düz ters öreceğiz hanımlar. İki sırada öreceğiz. Ondan sonra kenar çiçeğimizi yapmış olacağız. Çiçekli bir lastik yapıyoruz ama dikme işlemi yok. Bu önceki modellerde dikme işlemi oluyordu. O çiçekli modelde lastik kenarında. Bunda dikme işlemi olmadan ikisini bir sabitleyeceğiz hanımlar. Hemen şimdi başa kadar gidip geliyorum. Bakın tekrar bu sıramızda da düz olarak gideceğiz hanımlar. Bakın. Arka kısımdan da bakın bu sıramızda kaç sıraydı? 1 2 sıra. Burada da 2 sıra olmuş olacak. Bakın. Arka kısımdan da tekrar ters olarak geleceğiz. Haydi bakalım bir sırada düz ters yapıp gelelim. Bakın şimdi 3 sırada buraya yapmış olduk. 3 sıra buraya yapmış olduk. Şimdi şu lastiklerimizi bir önce böyle lastiklerimizi arkadan şöyle dikiyorduk hanımlar. Şimdi dikmeyeceğiz. Bakın. Buraya ikili şiş arttırmamızın sebebi şu hanımlar. Bakın. Her ilmekten buradan bakın bunlardan her ilmekten şu bütün ilmeklerimizden karşılıklı olarak bakın buradaki ilmeğimden karşılıklı olarak hepsini buna sabitleyeceğiz. Ama nasıl sabitleyeceğiz? En nokta yer burası hanımlar. Çok da güzel bir yer. Bakın şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şuradaki ilmeğimi şöyle örüyorum hanımlar.
Şu ilmeğimi kenar kısmından, burası ilk şey olduğu için biraz zor olacak. Şöyle tığla bir kere kenar ilmeğini çıkartalım. Çıkarttım hanımlar. Bir kere bunu çıkarttığımda şöyle örüyorum. Bakın. Bunu da bunun içerisinden geçiriyorum bakın. İlk ilmeğimi geçirmiş oldum. Bakın. Tekrar bu ilmeğim şişte kalacak. Bunu alacağım. Şimdi üzerine şu ipimi de şöyle içerisinden götürebiliriz. Bakın. Şimdi sıra ikincide. İkinci ilmeğimi de şu şekilde alıyorum. Ve şöyle atlatıyorum. Bakın. Tekrar şu ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim burada kalıyor. Bakın. Her ilmekten atlatıyorum. Bir tane aldım. Ve şöyle, şöyle kenar ilmeğimden geçiriyorum. Bakın. Bu ilmeğimi şişten aldım. Çok kolay hanımlar. Tekrar ikinci ilmeğimi buradan alıyorum. Şöyle örüyorum. Bunu içerisinden atlatıyorum. Bakın. 4 tane yaptık. Tekrar bakın bu şişimin üzerindekini örmüyorum. Düz olan kısım bu. Şişimin üzerindekini örmüyorum. Şöyle aldım şişimin üzerine. Şuradaki ilmeğimi, sıradaki ilmeğimi örüyorum. Ve o örmediğim ilmeğimi atlatıyorum ve bırakıyorum hanımlar. Bakın. Tekrar aynı işlem. Kolay yani, çok zor değil. Yani eskiden dikip de bunları şey yapmak zor oluyordu. Şimdi daha da kolay. Artık bu lastiğin üzerine istediğiniz modeli koyabilirsiniz. Çok kolay bir model ve çok güzel bir model bu. Şey lastik olarak kenar lastiği. Ama bunun üzerine model katacağız zaten. Çok güzel tutulan bir model var. Onu katacağım hanımlar üzerine. Şöyle hemen, umarım buradan anlamışsınızdır zaten. Burayı bol tutmamın, yani iki şişle başlamamın sebebi buydu. Orada kastırma yapmasın diye bakın. Gördüğünüz gibi dişleri oluşmaya başladı. Tekrar buradan örmeden alıyorum. Şu sıradaki ilmeğimi örüp atlatıyorum. Üzerinden bırakıyorum yani. Bakın şey atlamayın, ilmek atlamayın hanımlar. Bakın burada ilmeklerimiz belli zaten. İlmek atlamayın. İlmek atlarsanız fazla ve eksik gelir. Ona dikkat edin sadece. Bakın.
İlmek atlatmadan güzel, muntazam bir şekilde gider hanımlar. Şimdi ben bunu başa kadar bu şekilde yapıyorum. Başta tekrar artık başka model, güzel bir tutulan bir model var. Onu yapacağım. Bakın bu şekilde hanımlar. Arka kısmı da bu şekilde. Hadi bakalım başa kadar yapalım. Bakın hanımlar, bakın bu şekilde çok güzel bir lastik modelimiz olmuş oldu. Bakın arka kısmı da şu şekilde. Çok güzel bir lastik modelimiz olmuş oldu. Şimdi hanımlar arka kısımdan şöyle göstereyim bakın. Şöyle bu ters kısmı, arka kısmı, bu da ön kısmı. Gördüğünüz gibi. Şimdi arka kısımdan düz öreceğiz. Şu şekilde tamamını düz örüp gidiyoruz. Arka kısımdan düz ördükten sonra ön kısımdan tekrar model oluşturacağız. Hadi bakalım ön kısma kadar düz olarak bu şekilde gidelim. Bunları kollarda bile manşet olarak, kol manşeti olarak kullanabilirsiniz. Kollarda, lastiklerde falan çok güzel durar. Hadi bakalım. Şimdi hanımlar bakın tekrar bu yüzünden şöyle hem kesiyorum, artır bir tane örmeden aldım ve ikinciyi ördüm. Burada bir tane arttırıyorum ve kesiyorum. Aynı işlemi altta ne yapmışsak o işlemi yapıyoruz. Bakın. Tekrar bu şekilde başa kadar gidiyorum. Bir arttırıyorum, bir kesiyorum. Bir arttırıp bir kesiyorum hanımlar. Bakın bu şekilde. Model katıyoruz artık. Çok güzel bir model. Tutulan bir model hanımlar. Gerçekten tutulan bir model. Onun için ben de yapmak istedim. Bakın. Hadi bakalım başa kadar bu şekilde hem artırıp hem keselim. Şimdi bakın arka kısımda, ön kısımda da tekrar bir kesip arttırdım. Bir tane düz yaptım. Şöyle döndüm. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve tekrar hepsini artırmış olduklarımı hepsini düz olarak devam ediyorum. Arka kısımdan ters yapmıyorum, düz. Buraya tekrar harşı olarak bir görüntü vereceğiz. Hepsini bu şekilde düz örüyorum başa kadar. Arttırmış olduğum sırayı. Yani kaçıncı sıradayız? 1, 2, 3. sıradayız hanımlar modelde. Model 3. sıradan oluşuyor.
Bakın. Başa kadar bu şekilde düz örüp geliyorum. Arka kısımdan düz örüyoruz. Şimdi tekrar bu kısımdan da düz örüyoruz. Ön kısımdan da bu bakın 1 2 3. sıra 4. sıramız oluyor. 4. sıradayız. 4. sıramızda düz örüp geliyorum. Hemen arkaya kadar, ters kısma kadar düz örüyorum. Bakın bu şekilde modeller var. Şimdi artık bu da ters yapacağız. 3 sırada düz olarak öreceğiz hanımlar. Bakın artık bu tarafta ters yapıyoruz. Arada bir şeritli olarak düz yapacağız. 3 sıra. Bu 5. sıramız modelde. Ama sırayla gidelim. Sıralarını size söyleyeyim. 5. sırayı ters yapıyoruz. 6. sıramız düz. Bunları yazacağım hanımlar videoya. Onun için burada hemen bu şekilde yazıyor, örüyorum. 6. sıramızda bu şekilde düz gidiyoruz. Bakın. Bu şekilde olacak hanımlar. Hadi bakalım. 6. sıramızı düz, 7. sıramızda ters yapıp gireceğiz tekrar. Bakın. Modelimiz bu şekilde olacak. Şimdi hemen ters kısma kadar yapıp geliyorum hanımlar. Bakın şimdi 7. sıramızı düz yapıyorum hanımlar. Bakın 6. sıramızı düz yaptık. 7. sıramızda düz yapıyorum. Arka kısımdan düz. Artık haroşa gibi diş yapacağız model arasına. Bakın bu şekilde. İster düzler siz ayarlayabilirsiniz ama ben böyle daha çok beğendim. 3 sıradan sonra model koymak daha güzel. Şimdi modelde 8. sıradayız. Şu kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle bir tane örüyorum. Bakın bir tane dolayıp kesiyorum. Düz olarak hanımlar. Bu artık ikinci modelimiz. Şöyle bir tane örüp artırıp kesiyorum bakın. Bu şekilde. Bir tane arttırıyorum.
Ve kesiyorum. Bir tane artırıp kesiyorum hanımlar. Bunu da başa kadar bu şekilde gidiyorum. Şimdi döndüm arka yüzünü. Burada tekrar hepsini düz yapıyorum hanımlar. Hepsi düz olacak. Arttırdıklarım, normal ilmeğim hepsi düz olacak. Hadi bakalım bu sıramızı da 9. sıramızı da başa kadar örelim. Haydi bakalım. Şimdi hanımlar bir alt sırada ne yapmışsak artık onu yapacağız. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve düz yapıyorum. Arkadan artık ters yapıp geleceğiz. Bu ön kısımdan düz olacak. Arka kısımdan ters olacak. Dediğim gibi çok güzel model hanımlar. Herkes yapabilir. Çok da kolay ve basit hanımlar. Kafa karıştırıcı bir model değil. Sadece birkaç defa izleyin. Ondan sonra biraz da yavaşlatın videoları. Ondan sonra yaparsanız yapabileceğiniz bir model. Şey değil yani. Karıştırıcı bir model değil. Bakın. Çok güzel, harika bir duruyor hanımlar. Şimdi gördüğünüz gibi buradan artık ters gideceğim. Ben birkaç model yapıp geleceğim hanımlar. Biraz büyümüş halini görmenizi istiyorum. Bu taraftan da ters gideceğiz. Hepsi bu kadar hanımlar. Artık düze döndük. Tekrar aradaki düzü yapacağız. 3 sıra. Bakın buradan ters gidiyorum. Ön yüzünden düz geldim. Buradan ters gidiyorum. Tekrar bir daha düz ve ters giderek 4 toplamda düz olan yer toplamda 4 sıra olacak. İlmeğimiz zaten modelimiz zaten 2 sırada oluşuyor. Bakın ters gidiyorum hemen. Alt sırada ne yapmışsam onları yapıyorum hanımlar. Aynı şekilde. Bakın. Haroşadan sonra bu düz ilmeklerimiz. Haroşayı zaten modelin bir altına bir üstüne katıyoruz. Bakın ters olarak geldim. Ön yüzünden tekrar düz olarak gideceğim. Başa kadar göstermek istedim çünkü şu şekilde bakın hanımlar. Modelimiz böyle. Şimdi düz gideceğim. Düz gittiğimde bakın. Düz gittiğimde tekrar arkadan düz olarak geleceğim. Düz olarak geleceğiz ki artık modeli katacağız.
Bakın. Hemen sayayım size. 1, 2, 3 sıra hanımlar. Arkadan düz geleceğimiz için o dördüncü sıra olacak. Hemen size tekrar arkadan düz olarak geleyim. Onu da kafanıza yatsın diye uğraşıyorum. Kafanıza karışmasın diye. Haroşanın üzerine hemen modeli bir artırıp bir kesiyoruz. Haroşadan sonra. Ondan sonra arkadan onu da haroşa olarak örüyoruz. Ondan sonra bu şekilde iki sırada düz örüyoruz. Bir ters bir düz olarak modelimizi tekrar katıyoruz hanımlar. Hepsi bu kadar. Bakın. Şimdi ben bu taraftan da düz gideceğim. İpim dolaştı. Bu taraftan da düz gideceğim. Artık bir dahakine modelimi katmış olacağım hanımlar. Eğer anlamadığınız yer varsa diye ben videoyu biraz uzatıyorum hanımlar. İyice anlayın diye. Bakın. Şimdi düz gidiyorum. Artık bir dahakine kesme işlemini yapacağım. Ve artırma işlemini yapacağım. Bir daha anlatayım da kafanıza yatsın hanımlar. Bakın şimdi düz olarak gidiyorum başa kadar. Tekrar kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şu şekilde bir tane örüyorum ve kesiyorum. Haroşa yaptığım sıranın üzerinden hemen modelimi katıyorum bakın. Artırıyorum ve kesiyorum. Artırıyorum ve kesiyorum. Bu artırıp ve kestiklerimi arka yüzünden düz olarak geleceğiz. Tekrar haroşa diş olmuş olacak. Bakın şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi hanımlar ben birkaç sıra örüp geliyorum. Bakın hanımlar, bir sıra krem uyguladım. Bir sıra farklı renk, bir sıra kendi renginden, ana renginden yapabilirsiniz. Ya da düzlerine ana renk yapabilirsiniz. Buralarına farklı renk bile yapabilirsiniz. Çok güzel oldu. Krem bile. Şimdi arka kısımdan kremi nasıl uyguladım onu göstereceğim. Şimdi ters kısımdayız. Pembe ipim burada. Ve işimi alıyorum. Ve düz örüyorum. Krem rengimi düz örüyorum sadece. Model koyacağız çünkü. Bakın. Düz örüyorum tamamını. Kremi nasıl uyguladım onu gösteriyorum hanımlar. Yoksa buraya pembe yapmam gerekiyor. Ya da düzün üstüne krem iki renkte, üç renkte, rengarenkte yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Gerçekten model çok güzel. Tutulan bir model. Hanımlar gerçekten tutulan bir model.
Yazlık, baharlık çok güzel model. Şimdi ters kısım, şu ön kısmına geldiğimde düz kısmına modeli uygulayacağım bakın. Şöyle büyük şişe aldım ki şöyle modelimiz net görünsün diye bakın. Küçük şişim biraz küçük geldi çünkü. Bunda da örmesi biraz zor olacak benim için. Bakın kısımları düz alıyorum ve kesiyorum. Alıyorum, tığ, şişim üzerine kestim, aldım, kestim. Modeli nasıl, krem rengimi nasıl uyguladım onu gösteriyorum hanımlar. Şimdi başa kadar bunu hem kesip hem artırıp hem kesiyorum hanımlar. Hadi bakalım başa kadar gidelim. Bir de arka yönden nasıl geldik onu da bakalım. Bakın sona geldim. Şöyle bir tane düzümü de yapıyorum. Krem rengimi iki defa geçmiş oluyorum sadece. Ve şöyle pembe ipimi alıyorum. Şöyle kenar ilmeğimi tekrar örmeden alıyorum ve krem ilmeğimi, ipimi bu tarafa terse geçiriyorum ve pembeyi alıyorum. Ve düz öreceğiz artık. Kestiklerimizi pembeyle gideceğiz artık. Tek krem ilmeğim rengimi iki defa geçmiş oldum. Sadece renk geçişleri bu şekilde. Onlar gördüğünüz gibi gerçekten örmesi çok zevkli bir model. Hala ben örmeye devam ediyorum. Şimdi artık videomu sonlandıracağım hanımlar. Şu başa kadar geleyim. Nasıl göründüğünü size göstereyim. Rengarenk yapabilirsiniz. İki renk yapabilirsiniz ya da sade renk yapabilirsiniz zor gelirse, ama zor değil. Gördüğünüz gibi renk geçimini de anlattım. Artık orasını siz ayarlayın modelde hanımlar. Çocuklarınıza hırkalar, yelekler, kendinize hırkalar, yelekler. Bu atkı da çok güzel olur hanımlar. Bakın bu şekilde geldim. Bakın. İki renk bu şekilde oldu hanımlar. Bakın. Buraya krem yapıp buraya pembe yapabilirsiniz. Sadece düz olarak da pembe arada götürebilirsiniz. İstediğiniz şeyde yapabilirsiniz. Bakın harika bir model hanımlar. Ama ben sade rengini size daha çok sevdim derseniz sade renkte yapabilirsiniz. Bakın arka kısmı da bu şekilde. Lastiğimiz bu şekilde duruyor. Bakın. Daha ne olsun hanımlar. Gerçekten çok güzel.
Bu şekilde hepiniz yapabilirsiniz ve kolay hem de çok güzel bir basit model. Şimdilik hoşça kalın hanımlar. Safiş'in el emeklerinde kalın. Allah'a emanet olun.